Herkese merhaba. Biliyorsunuz Mehmet Aşçıoğlu canlı yayınlarla her zaman televizyon kanallarında, YouTube kanallarında hep karşınızda. Ona özgürce sorularınızı soruyorsunuz, özgürce fikirlerinizi iletiyorsunuz. Kendisi de elinden geldiğince sizlere destek oluyor. Bugün farklı bir şey yapalım istedik. Mehmet Bey'le de bunu konuştuk. O da sağ olsun onayladı. Mehmet Aşçıoğlu sizinle bu iletişimi kurarken aslında geri planda yılların getirdiği bir deneyimle bilgi dağarcığını süzerek size bilgileri aktarıyor. Biz o geri plandaki Mehmet Aşçıoğlu'nu aktarmak istedik sizlere. Onun düşüncelerini, fikirlerini hem meslektaşımız olacak insanlara, yatırımcılara fikir verme açısından böyle bir içerikle program hazırladık. Mehmet Bey, teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ben teşekkür ediyorum ve iyiyim. Ben de merak ediyorum içerik ne?
Mehmet Bey ile soruları paylaşmadık. Gerçekten böyle sanki yüz yüze sohbet ediyormuş havasında bir program olsun istedik. Hemen başlayalım o zaman Mehmet Bey sorularımıza. İlk sorum şöyle olacak. Şimdiki Mehmet Aşçıoğlu yatırımcı olarak ve sermaye piyasalarına başlayan ilk genç yaşındaki Mehmet Aşçıoğlu'na şu anda ne derdi, ne tavsiye ederdi?
Tabii zaman çok çabuk geçiyor. Bu zaman akışının böyle olacağını bilseydim, tasarlayabilseydim, şimdi bildiklerimi geçmişte tahmin edebiliyor olsaydım muhakkak bir şeyleri farklı yapardım. Ama madem ki soru bu, ne derdim geçmişteki bene? Bir kere eline para geçtikçe o zamanki halime sesleniyorum. Muhakkak gelişmeye açık şirketlerin hisselerini alarak onlara ortak ol derdim. Çünkü bir de tabii zamana tahammül et derdim. Çünkü tahammül edenler dünyada da öyle. Borsaların ve borsalardaki sağlam ve büyüyen şirketlerin öngörebilir de olmak gerekiyor. Getirdiği getiri hiçbir yerde kazanamadılar. Buna arsa dahil. Amerika'da çok iyi örnekleri var. Tabii burada yanlış yapmak da var. Mümkünse yanlış yapma da derdim. Çünkü bazen insanlar kumar eğilimi ağır basıyor ve hızlı para kazanmak istiyorlar. O hızlı para kazanma süreci içinde de seçimlerinde hızlı ata herkes para koymak ister. Hızlı at peşinde koşuyorlar. Aslında eğer zaman genişse ve zamana yaygın yatırım anlayışı varsa kişide, yine o zamana bağlı olarak küçük de olsa tasarruflarını çok büyük hale getirmesi geçmişte bunu yapsa mümkün olurmuş. Evet, okulda bir şeyleri gördük, bunlardan da haberdardık ama o zamanki o deli fişek haline çok akıl edemiyorsun. Çünkü gençsin, hızlı para kazanmaya ihtiyaç duyuyorsun, ihtiyaçların var, emellerin var, arzu ettiğin şeyler var. Bunu çok akıl edemiyorsun. Ama keşke akıl edebilseydim diyorum şu an.
Ha, bir şeyler yaptım tabii ki, muhakkak ki, ama daha iyisini yapabilirdim. Daha iyisini yapabilmek için de özellikle madem ki hani benim mesleğimle ilgili bir soru oldu bu, öyle anlıyorum.
Evet.
En nihayetinde burada yatırımla ilgili planlamamı daha uzun vadeye yayarak ve daha sabırlı olarak, doğru da planlayarak zaman içinde kurgulasam çok daha çok fazla şey elde etmiş olurdum. Şimdi ben bakıyorum, herkesin derdi finansal özgürlüğünü kazanmak. Yani bir şekilde ciddi bir parasal varlığa kavuşup onunla çok daha erken emekli olabilmek hayali. Bunu da boş görüyorum. Neden? Çünkü emekli olmak dediğin şey hani emekli oldum, yan geleyim yatayım, bacaklarımı uzatayımsa o insan herhalde çabuk öldürür. Çünkü insanın gailesi, amacı olması gerekiyor. Kendine bir amaç yüklemeli ve bu amaç onu hep zinde tutması gerekiyor. Bu da benim anladığım meşgaleden geçiyor. Bak, çalışmak demedim, bir şeyle meşgul olmak. Yatırım tarafı da böyle bir şey. O da bir meşguliyet yaratıyor. Daha planlı olabilirmişim. Evet. Daha sabırlı olabilirmişim. Herhalde en büyük eksiklik o yaşlarda o sabrın olmamasıydı.
Şöyle bir soru insanın aklına geliyor. Yıllar içinde yatırımcı olarak da birçok karar verdiniz. Şimdiye kadar yatırımcı olarak yaptığınız, keşke yapmasaydım dediğiniz en büyük hata ya da hatalar neydi? Yani spesifik bir şey sormuyorum ama hani gene özelinde neydi sizi bu hataya sevk eden?
Genç zamanımızda piyasa çok yeni başlamış, öyle düşün. Yıl 1991-92. İki arkadaş, biz elimizdeki paralar o zaman çok büyük değil ama biriktirebildiğimiz paralar bir araya getirip borsada birlikte yatırım yapıp parayı birlikte büyütelim sevdasına girişmiştik. Tabii ki ikimiz de müştereken bu işi yaptığımız için birinin aldığı karara diğerinin uyması gerekiyordu. Hiç unutmayacağım, o zaman Eczacıbaşı İlaç gayet de iyi bir firma. Ama biz onu iyi firma diye almamıştık. Bütün paramızı Eczacı İlaç'a bir TİO, onunla ilgili bir haber, bir havadis için yatırmıştık. Tabii havadisler yukarı fiyatlarda daha çok konuşuluyor. Birileri pozisyon aldıktan sonra o zaman da toyluğumuz var. Biz aldıktan sonra baş aşağı gitmişti. Satmıştık hisseyi. Şimdi bu birinci hata. Şirket iyi bir şirket. Ne gerek var? Oradan tekrar aynı fiyata gittiğinde yine aynı havadis konuşuluyor ve inanılmaz doğru bir havadis artık o hale gelmiş durumda. Biz o hisseyi bir daha aldık. İkinci hata. <laughs> Tekrar çakıldı. Bu sefer de satmadık. Üçüncü hata. <laughs> Orada da satmak gerekiyordu. Çünkü yeni havadis, o iş bozulmuştu, olmayacaktı. Ya havadisler çok iyidir de bir havadisi sizin fiyatlama mantığında nerede karşıladığınız çok önemli. Her havadis para etmez. Bilmem ne satışa çıkıyor. Şimdi alınır da bir bakmak lazım. Fiyat nereden nereye gelmiş.
Eğer zaten o fiyatı, o fiyat hareketi içinde o haberi görüyorsanız ki görürsünüz, hareket etmiştir yukarı doğru. Artık onu almanın çoğunlukla mantığı doğru yönlü çalışmaz. Neden? Satılacak da kaça satılacak? Satış haberleri böyledir. Ya da işte çok büyük bir sipariş, çok büyük bir işbirliği anlaşması vesaire. Yine fiyatta gizli. Öncesinde zaten birileri öğrendiyse, insider olduysa yine fiyatta gizli bu. Bir şeyi hangi sebeple hangi aşamada aldığınıza bakmanız gerekiyor. Ha, durum şuysa aylardır fiyat aynı zaten ve böyle bir havadis var. Kaybedeceğim bir şey yok. Zaten aylardır fiyat aynı. Hiç korkmadan yatırımını yap. Ha, çok iyi bir noktada bir şeye yukarıdan yatırım yaptın, aşağı geldi. Zararına satmanın da bir esprisi yok. Şirket zaten iyi. Eninde sonu gider aynı fiyatı görür. Sattığın anda kompanse edebileceğin, çok çabuk kompanse edebileceğin bir alternatifin yoksa onu satmak da boşuna. Ama tabii boş hayallerle yaptığın yatırımın üstünde zararda beklemek de boş. Biz tabii ki o aklımıza bunları defalarca yaptık. Benim böyle keşkelerim çok. Ama kendi elimde olmayan keşkeler de vardı zamanında. Ne bileyim, şimdi aracı kurumlar çok güvenli. Yani mali sistem içinde en güvenilir olanlar aracı kurumlar şu an, görüntü öyle. Çünkü MKK dizayn edildi. Sen sahip olduğun hisse senetlerine kendin temlik koyabiliyorsun. Aracı kurum el bile süremiyor. Hatta satmışsın, adam onu takasa gönderemiyor. O kadar güvenilir bir sistem yaratılmış durumda. Şemsiye sigortasından tut. Hatta fonların kuruluşu gereği hacizden müstesna olduğu için daha da güvenilirler fon mantığına bakıldığında. O zaman aracı kurumlar böyle değildi 94'te. Ben ne bilebilirim? Pasifik Menkul Değerler. 94'te orada çalışıyoruz hepimiz. Aşağıda brokerlık yapıyoruz. Gömlekçiyiz o günün tabiriyle. Biz çalıştığımız aracı kurumun battığını Reuters ekranında gördük borsada. Anlamadık ne demek. Pasifik Menkul Değerler'in aracılık işlem belgeleri iptal edildi. Bunun ne demek olduğunu bile anlamadık o an. Şirketin battığını ve bizi de gerçekten batırdığını 6 ayda idrak edebildik. Bunun toylukla alakası yok. Bu tamamen bir piyasanın gelişimi ile alakalı ve yaşadıkça öğrenmekle alakalı. Dediğim gibi şimdi bakıyorum ben, biraz evvel de söyledim. Bizim piyasa aktörlerimiz, bizim piyasa belki de bu ülkedeki yatırım alanları içindeki en güvenilir olanı. Ama buraya da kolay gelinmedi. 94'ten sonra 97'de çıkan düzenlemeler ve yasalarla buraya gelindi. Bazen bazı şeyler ya da bazı pişmanlıklar insanın elinde olmadan, kendisi karar vererek yarattığı şeyler olmadan başına geliyor. Böyle çok ama hani benim en çok pişman olduğum şey gerçekten inandığım, iyi bildiğim ve bilançosu ya da beklentisi sebebiyle aldığım ama sonrasında düşüp de zararına ya da başa başı ilk yakaladığım anda sattığım hisse senetlerinden oldu. Bir örnek daha, pandemide Alarko. 2020 yılı başında Ocak ayında yurt dışı seyahate gitmiştim ve elimde Alarko hisse senetleriyle maliyetimde yaklaşık olarak 5 lira 65 kuruştu. Döndüm, pandemi oldu. 3 lira 33 kuruşa düştü pandemide, borsa çakıldı. Sonra her şey toparlamaya başladı. Müthiş bir çılgınlık başladı.
Çok yakın geçmiş. Yükselmeyen tek hisse var. Tahmin et.
Alır.
Alarko. Ağustos ayı geldi. Borsa endeksi artık 140 binlerde o zaman hesabı ya da 1400'lerde. 800'den 1400'e koşmuş. 600 puan kazanmış. Alarko hala 4.70. Tabii ne yapar? İnsana kafayı yedirtir. 6.20'yi ilk gördüğü anda tabii ki doğal olarak duygularıma yenilip sattım. Dedim ki tamam, faiz de doğru dürüst ortamda yok. Zarar da etmedik fonlamadan. Lanet kağıt, çık git. Bir daha o fiyatı görmedi. Görmediği gibi hiç durmadan üstüne bir de bölündü bu şirket. 140 lira oldu hisse. Şimdi ben onu niye almıştım? O gerekçeleri çoktan unuttum. Aslında iyi bir analiz yapmıştım. Tez, antitez, hipotez safhasında dayanak noktaların güçlüyse ve kendine de güveniyorsan, işin analizini de doğru yapıyorsan ki çoğu zaman böyle biri olduğuma inanırım. O zaman inandığın şeyin arkasında durman gerekiyor. Enteresan olan başkaları için çok rahat karar verebiliyorum. Al sana pişmanlık. <laughs> Kendim için çok zor.
Evet. Tabii bu sorunun arkasından hemen bunun tam zıttı bir soru geliyor. İyi ki yapmışım dediğiniz o yatırım kararı neydi?
Mesleğime yatırım yapmış olmak. Borsada değil yani, iyi ki yapmışım. Ben borsacılığımdan memnunum. Görüntüde çok rahat yapıyorum işimi. Karşıdan bana baktığında ne kadar kolay bir iş yapıyor gibi bir izlenim olabilir. Mesleğe ilk başladığımda bana da öyle geliyordu. İlk 10 yıl şey diyordum, ne kadar kolay bir iş yapıyorum. İlk 10 yıldan sonraki o kalan 28 yılda dünyanın en zor işini yaptığımı fark ettim. Hele bir de şimdi çok göz önünde olunca ben insanlara yardım etmeyi seviyorum. Bunu bilabedel yapıyorum. Burada bir absürt bir durum yok. Evet, tacirlere danışmanlık yapıyorum. Bakın işte programlar yapıyoruz vesaire. Ama bunların tamamı bilabedel. Yani tacirlerle anlaşmam neyse o. Hiç kimseden herhangi bir eğitimdir. Ya da ne bileyim işte yayına çıktık, yok Bloomberg'de, yok orada burada. Herhangi bir talebim yok. Bir noktadan sonra kendimi faydalı olmaya adadım. Ve bazen derim aklımın zekatını vermeye çalışıyorum. Çünkü çok zengin değilim. Hani parayla zekat vermek, tabii çok param varsa ne kadar güzel, hoş olur. Düşünsene o inançta verdiğin zekatını herhalde fakir sayısını azaltırsın ya da muhtaç sayısını. Ama mesela parası olan işin de çok zor onu yapmak. Bu ne kadar doğrudur bilmiyorum ama çoğunlukla aklımın zekatını verdiğimi düşünüyorum ya da kendimi ona inandırmış durumdayım. Burada hiç pişmanlığım olmayan şey, evet, mesleğim. İyi ki de bu mesleği seçmişim ve hala yapıyorum. Defalarca yaşadığım güçlükler oldu. Hem de yatırımcılar yüzünden. Çünkü örnekleme yoluyla insanlar incelendiğinde insanların da çürüğü var. Yani 1000 tane de 4000'de 4. 4 kişi çürük. 40 bin kişi örnekleme yapsan düşün yani sayı daha da artıyor. Öyle bir durumda sen de aslında risk altında çalışıyorsun. Bazen doğru söylediğin şeyler için bile eleştirilebiliyorsun. Çünkü bizim söylediklerimizi eğer analiz yapıyorsanız zamana bağlı çıkıyor. Ben müneccim değilim ki o anı bilebileyim. Zaten öyle bir yeteneğim olsa, öyle çok yetenekli olsam para raise etmek, yani birilerinden parayı toplamak diyorlar. Fon yönetiminin mantığı da o ya. Kendi paramı bile değil, başkalarının parasını alır, onunla o kadar Çok her şeyi bilen adam olsam o paranın üstüne para koyarım ve bir noktaya geldiğimde de evet o finansal özgürlüğü kendim için yaratır ve kenara çekilirim. Hiçbir zaman amacım bu olmadı. Yaptığım şeylerden memnunum. Bazen çok güzel mesajlar alıyorum ve dualar alıyorum. İnşallah hep doğruları yapabilirim. Eminim ben de hata yapıyorumdur. Mesleğimden çok memnunum ve Allah'tan tek şey diliyorum. Beni yanlışa sevk etmesin. Onun için de bu kadar zaman geçmesine rağmen mesleğime devam ediyorum. Babam 34 yıl devlet demiryollarında çalışıp emekli olduğunda kendince o söylediği şeyi söylüyorum. Çok uzun süre çalışmıştı ve artık emekliliğe hazırım demişti. Ben onun süresini fersah fersah aştım. Ben emekliliğe hazır değilim. Yaptığım şeyden memnunum. İyi ki de yapmışım.
O bahsettiğiniz fonu ben size veriyorum şimdi. 1 milyon lira örneğin veriyorum size. Ve bu <laughs> şu anda Mehmet Aşçıoğlu şu piyasa ortamında o 1 milyon lirayla nasıl yatırım yapar, nasıl yatırım kararı alırdı?
Ver bakalım. Yani şimdi ortama göre o değişiyor. Ekonomik konjonktürde hiç yapmamamız gerekirken biz easing yani parayı bollaştırma dönemini başlattık. Faiz inanılmaz aşağı çekti. Hem de şurada bir sene önce durum oydu. Arada dövizi gazladık yukarıya. Sonra onu kontrol etmeye uğraştık. Tabii tüm bunlar sonrasında da enflasyonu patlattığı için kaotik bir durum ortaya çıkardı. Bir taraftan enflasyonun sebepleri arasında yer alan Türk lirasının değerini korumaya çalışırken ki mecbursun liranın değerini korumak için rezerv eritmeye ki eridi. Diğer taraftan da ekonominin canlılığını koruyup istihdamı da sağlaman gerekiyor. Tüm bunlardan en sonunda enflasyonu patlattığımız için ki 2 yıldır oldukça yüksek, hemen para modeli değişti ve para politikası sıkı para politikasına döndü. Dünyadaki diğer ülkelerin uyguladığı gibi ve ortamda faiz oluştu. Yani geçmişte olmayan bir şey. Tamam, enflasyon hala yüksek ama %50 ve üzerinde bir faiz varsa ve dezenflasyonist süreç başladıysa ki öyle görüyorum ben, muhakkak o paranın yarısı faizde dururdu ben. Faize karşı değilim. Dururdu ya da ona benzer enstrümanlarda. Kalan %50 içinde ben çok dövizci değilim ama eğer biraz olsun Türk lirasının gelecekte yine zayıflayacağı endişesi taşıyorsam %20'sini herhalde altında tutardım. Çünkü dünyada tekrar parada gevşemeye doğru bir gidiş var. Sebebi de enflasyon hedefini tutturdukları için değil, bahanesi olacak. Ekonomileri canlı tutmak temel hedef. Biliyorsun Avrupa'da resesyonda. Bu durumda para gevşediğinde muhakkak altına faydası olur. Altın zaten ons dolar. Bu durumda dolar almaktan altın almak daha iyi. Bir kere para kaybetmezsin. Altın yukarı giderse para kazanma şansın var. Dolar TL'de TL yine bir miktar değer yitirirse ilaveten TL'nin değer kaybı kadar para yapma şansın var. Belki yine de faizi yenemezsin ama hiç değilse dağıtmış olursun. Kalan %30'la da normalde hisse sayısını daha da artırırım ya da hisseyi %30'dan daha çok tutarım ama artık 11.000 endeksteyiz. Bu sorularını sen bana 4 yıl evvel sorsaydın ki ben 4 yıl evvel de buradaydım. Ne diyordum? %100 hisse. Yanlış mı endeks?
Doğru.
Gideceği yeri de söylüyordum. Venezuela örneği veriyordum.
Ama onu çoğunlukla yaptık biz. Ya endeks 650 puandan, boş ver pandemi, pandemi öncesine dön hemen. 650 puan eski hesapla 65 bin endeksten şu anda geldi 11 bine. 650'den 11 bine. İnanılmaz bir yol aldık biz. Tabii bazı hisse senetleri bırak enflasyonu yenmeyi, her şeyi yendi. Artık eskisi kadar ucuz hisse bulmak zor ama hala ucuz şirketler ve gelecek vaat edenler var. O %30'u da o şirketlerden birine muhakkak yatırırdım. Ama güzel olan şey ne hisse yatırımı yaparken biliyor musun Mustafa? Senin verdiğin gibi 1 milyonu vermek değil. Eğer tasarruf edebiliyorsan peyderpey 1-2 hisse seçip sürekli onları alıp biriktirebilmek. Çünkü o zaman ortalama bir maliyetle yürüyorsun. Hisselerin de doğruysa ve uzun vadeye de sabrın varsa o seni gerçekten para sahibi yapıyor. Ama madem 1 milyon sordun herhalde böyle yapardım.
Tabii sermaye piyasaları belki şu dönemde durgun geçiyor ama birçok gencimiz de bu alanda eminim ki merak ediyor, çalışmak istiyor. Mehmet Aşçıoğlu olarak siz gençleri neden bu mesleği seçmeliler ya da seçmemeliler? Bunun gerekçelerini her iki yönden bakarak nasıl özetlersiniz?
Bir kere stres kaldıramıyorlarsa seçmemeliler. Çünkü işimiz ister istemez stres yaratıyor. Başkalarının parasını yönetmiyoruz. Discretional Portfolio Management var. Yani bir başkası adına portföyü yönetmek. Portföy yönetim şirketlerinde bu yapılıyor. Aracı kurumlarda ama yaptığımız şey, lisanslı yapıyoruz bu işi. Tavsiyeler veriyoruz. Ürettiğimiz tavsiyelerle beraber ki olasılık ihtiva eder, insanlar yatırım yapıyorlar. O tavsiyeler de ağırlık oluşturuyor insanın üzerinde ve yük oluşturuyor. Çünkü eğer tavsiyede bir sapma olur da insanlar para kaybediyorsa o sana stres olarak geri dönüyor. İnsanlar sana bir şey dediği için değil. Çünkü tavsiyenin, senin verdiğin tavsiyenin baktığında arkasında bir analiz var ama her zaman analizlerde çalışmıyor. Bir faktör giriyor, bir şey oluyor. Beklenmedik durum senaryoları oluşuyor. Depremi bekliyor muyduk misal, ya da şirket bir şey oluyor, yangın çıkıyor ya da ne bileyim onun sektöründe bir şey oluyor. Bir şey değişiyor. Olmaması için dua ediyorsun çoğu zaman bir analize başlarken. Her halükarda burada stres yoğun bir iş yapıyoruz biz. Eğer stres yönetiminiz yoksa bir kere hiç bu işe kalkışmamanız lazım. Yani biraz rahat olmanız <laughs> gerekiyor. Yetmez ama yani karar alma beceriniz olması gerekiyor. Analitik düşünme yeteneğiniz. Çünkü bakıyorum ben bizim piyasamızda çalışan arkadaşlar, onları zayıf bulduğum için değil. Ağızlarını açmış research'ten bekliyorlar her şeyi. Şimdi sen hiç research'te hareket ettiğimi gördün mü benim? Çünkü benim kendi analiz yeteneğim var. Zaten o research dediğimiz gruplarda çalışmışım. Türkiye'nin ilk research grubunu Kurarlarken ben oradaydım. Ya zaten o yüzden hazine işini bırakıp onu kabul etmiştim. Aa ne güzel bir şey bu ya. Bu araştırma iyi bir şey, orada olmam lazım demiştim. Ve Türkiye'nin ilk raporunu çıkardık biz. Çok da büyük haz aldık. Hiçbir şey anlamadık <laughs> ayrı. Çok gençtik. Kab orman sanayi, Allah Allah, rapora bir fiyat koyduk. Bu ne ki şimdi dedik. O bir şeymiş, önemli bir şeymiş. Harbiden o fiyat çalıştı. Çünkü arkasında bir mantık barındırıyordu ve çünkü o bir tavsiyeydi. Biz bilmiyorduk o zaman ama yabancılar çok iyi biliyordu. Burada tabii biraz analitik düşünme yeteneği olması gerekiyor benim mesleğimi tercih etmek için. Ha, en önemli sebebi söyleyeceğim mesleği tercih etmek için. Artık kimse tercih etmiyor. Zor bir iş ya. Gerçekten işinin ehli olabilecek yetenekli adam bulmakta zorlanıyoruz. Bir de yeteneğiniz varsa, bu söylediğim analitik düşünme onun temel nüvesi taşıdır. Siz zaten piyasada elle gösterilen, aranan ve her zaman ederi olan kişi olursunuz. Şu an benim işimi yapmak için böyle baktığında rakip eksikliği ve rakip yaratmanın da güçlüğü sebebiyle çok iyi bir ortam. Kimse işimizi yapmak istemiyor. Kolay bir iş değil çünkü zor bir iş. Bir de başlangıcı hiçbir zaman öyle o hoş geldin, bak bu kadar parayla olan da bir iş değil. En az 2 yıl sabır gerekiyor çünkü yetiştirileceksin ve komik paralarla sabretmen gerekiyor. Buna hazırsanız ben dünyanın en güzel işini yapıyorum kendimce. Yanımda bir desk her zaman sizin için hazır.
Peki tabii bu açıklamanızdan sonra hemen Mehmet Aşçıoğlu özelinde de şöyle bir şey akla geliyor. Daha doğrusu benim aklıma geliyor. Gerçekten stresli bir iş yapıyorsunuz, sorumluluk altındasınız, birçok konuda karar veriyorsunuz. Ama öte yandan da izlediğim kadarıyla da günlük yaşantınıza, yani iş dışındaki hayatınızda da bir denge kuruyorsunuz. Ne yapıyorsunuz ki iş hayatınızdaki bu şimdiye kadar elde ettiğiniz başarıyı sağlıyor bu yaptıklarınız?
Hiçbir şeyden ödün vermemeyi öğrendim. Önceden çok iş bağımlısıydım. Bir de iş kaybetmekten korkuyordum. Bu korku bütün insanlarda var. Sonra bir şey fark ettim ben. Ben işimi iyi yapıyorum. Dedim ki ya niye korkuyorum? Şimdi A kurumundayım. Burası A kurumu olsun. Benim için bir B ve C kurumu da var. Çünkü çalıştığım şirketler herhalde bunu onaylar. Hepsine çok büyük faydam oldu. Hala da oluyor. Belli bir yaşa gelmeme rağmen işimi severek yapıyorum. İyi yaptığımı da düşünüyorum. Kimse yoğurdum ekşi demez ayrı ama iyi de yaptığımı düşünüyorum. Çünkü bütün bunun arkasında biraz evvel söylediğim şey var. Herkese fayda sağlamak. Ya herkesin ortak kümesi olmaya uğraşmıyorum ama fayda sağlamaya çalışıyorum. Ne kadar başarabiliyorum bilmiyorum ama bu düşündüğüm şey bana ayrı bir haz veriyor. En nihayetinde kendime de zaman ayırıyorum. Bunu zaman içinde öğrendim. Bana eşim öğretti bunu. Ben tatil yapmayı bile bilmiyordum. Allah ondan razı olsun. Muhakkak tatil yapıyorum. Zaten bir iş yeriyle anlaşırken onu söylerim. Arkadaşlar bana eğer gelip de izin gün sayınız bilmem ne falan derseniz baştan ben hiç gelmeyeyim derim. Çünkü o tip şeyler çalışanı en çok zorlayan şeyler ama maalesef bir iş kanununa bağlı çalışıyorsunuz. Dünyanın her yerinde böyle. Ama bizden daha iyi ülkeler var. Mesela Almanya'da o konu çok iyi işleniyor. Adam bir ay Tatil veriyor bütün çalışanlara ve daha fazlası. Hatta bazı fabrikalar bir ay kapanıyor. Biliyorlar bunun olumlu bir motivasyon faktörü olduğunu. İnsan kendine zaman ayıracak. Motivasyon iyi olsun diyorsa. Spor yapıyorum. Geç bile olsa bu akşam da yapacağım. Squash oynuyorum mesela ben. Duvar tenisi. Acayip stres attırıyor bana. Türkiye'de çok bilinmiyor. Bir dönem biz ona gönül verdik. Çocukları eğittik, turnuvalar düzenledik. Hala gönül vermişler arasındayım ama gelişemedi. Tenis Federasyonu'nun altında bir alt grup. Bir odada oynuyorsun. Küçücük et gibi bir top. Karşında rakibin var. O top sana çarparsa yandın. Müthiş canını yakıyor ama acayip stres atıyor. Benim mesela ilacım o. Ben ona çok zaman ayırıyorum. Kondisyonumu da iyi tutuyor. Yani kilo almama mani oluyor mesela. Bir saati 1000 kalori öyle diyelim. Çünkü hakkını veriyorsun. Yüzmeyi sevmeyi öğrendim zaman içinde. Denizde değil, havuzda. Ama denizi de çok seviyorum. O yüzden de deniz tatilleri yaparım. Tarih seviyorum da çok anladığım bir şey değil ama ona da özen gösteriyorum eşim sevdiği için. Mümkünse kısa kısa sık aralarla kendime boşluk vermeye çalışıyorum. Bunun adına long weekend diyorlar. Çünkü bir anda boşa çıkarıp da kendimi uzun süre yapamam yaptığım işte. Sürekli meşgulüm. Olmuyor. Ki home office, yani evden çalışma yapabildiğimiz halde bir sürü yayını ben evden de yapabiliyorum ki yapıyorum biliyorsun.
Evet.
Bazen eleştiri de alıyoruz, evdeki koşullar iptidai. <laughs> Ama olsun, yapabildiğim halde ofiste olmak hoşuma gidiyor mesela. Ben her sabah 7'de ofise gelirim. Her sabah. Yıllardır. 8 saati doldurmak gibi bir endişem yok. Onun için değil. Güne erken başlamak herhalde hayatta en değer verdiğim şey. Çok uyumuyorum. Yaptığım şeylerden biri de o. Ve böyle olunca da herhalde zinde kalıyorum. Ama ne dedik? Kendine zaman ayıracaksın. İş senin hayatın değil tek başına. İş çok güzel bir şey. Allah hep çalışmayı nasip etsin. Ama tek başına iş senin hayatın olamaz. Tek başına eşinle kurduğun aile ya da orada geçireceğin zaman da senin hayatın olamaz. Bir kere sen olgusu olmalı. Sen varsın. Hayat çok hızlı akıyor. İnsan sevdiği ve yapmak istediği şeylerin her birine erişemeyebilir. Ama erişebildiği her şeyi zaman çok kısa, zamanı varken yapması gerekiyor. Ben onu yapıyorum.
Bu anlattıklarınız bence herkesin cümle cümle not alarak en azından yapmayı planladığı bir yaşam ortaya koyması gerekiyor. Gerçekten çok faydalı bilgilerdi. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere farklı bir içerikte program hazırlamaya çalıştık. Mehmet Bey de sağ olsun dediğimiz gibi bilgi ve deneyimleriyle bize eşlik etti. Sizlerden ricamız, eğer bu içerikten hoşlandıysanız, böyle başka programlarda istiyorsanız bize uzmanlarımıza bu kapsamda sormak istediğiniz her türlü soruyu yorumlarınızda yer verirseniz biz onları da değerlendirip sizlere böyle içerikler hazırlamayı planlıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Bey'e de bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir başka içerikle yine karşınızda olacağız. Yayınlarımızı beğenmeyi unutmayınız diyoruz. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyoruz.
Ya Mustafa, gerçekten bilmiyordum. Bu bir doğaçlamaydı. <laughs> Hoşuma gitti. Bir dahaki sefer eğer bu arzu edilirse belki de bunu bu platformda farklı bir şekilde her türlü soruya cevap verecek haliyle tekrarını yaparız. Burada o zaman soruları izleyenler, katılanlar sorar ve o sorulara cevap veriyor oluruz. Kısa kısa ve olabildiğince çok soruya. Tabii ki buradaki ana tema hisse olmayacak. Yaşama dair. Eğer arzu edilirse bunu insanların da katılımıyla daha sonrasında geniş yelpazede tekrar yapmayı düşünebiliriz. Hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz.